Dünya üzerinde 65 milyon müridi olduğu iddia ediliyor Sai Baba'nın.
Doğru. Doğru. Şimdi bu rakam konusunda şimdi ben tam şey yapamıyorum. Bu onların iddiası. Diyor ki benim diyor dünya üzerinde tüm ülkelerde 65 milyona yakın müridim var diyor.
Hı hı.
Şimdi bu tür tarikatlar abartmayı severler.
Abartabilirler. Ama biz ayinlere gelenlere baktığımız zaman, şimdi o görüntüleri de arkadaşlar verecekler. Ayine katılanların o kalabalığı da göreceksiniz. Ve çok ciddi bir akın var Sai Baba'yı görmek için.
Yılda 10 milyon kişi gidiyor.
Mesela yılda 10 milyon kişi gidiyor.
Yılda 10 milyon kişi.
Bu korkunç rakam.
Sadece Puttaparthi köyüne.
1 dolar harcasa 10 milyon dolar, 10 dolar harcasa 100 milyon dolar, 100 dolar harcasa 1 milyar dolar.
Evet. Evet.
100 dolar çok komik bir rakam. 1000 dolar harcarsa 100 milyon dolar eder yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Yani bu Sai Baba'nın en çok sevdiği şey, çünkü çocuklara karşı özel bir hassasiyeti var ama bu sevgiden kaynaklanan değil.
Hediye dağıtıyor şu anda. Neyse o konuyu girelim. O konu çok mide de bulandırıcı bir konu.
Evet.
Şöyle deyip geçelim.
Burada çocukları sevindiriyor. Sözüm ona elinde bir hediyeler işte hazırlıyorlar ayin öncesi.
Sapık da bir adam yani.
Böyle halka ve çocuklara dağıtıyorlar. Şimdi oradaki görüntülere bakarak hani Hintli çocuklar diye düşünülmesin. Yani kendi halkları aman ne olacak diye düşünülmesin.
Çocuk çocuktur.
Oradaki çocuklar karma, yani Amerika'dan da var, İngiltere'den de var. Yani oraya giden müritlerinin çocukları.
Hı.
Özellikle o ayinlere sokuyorlar ki Sai Baba yeter ki onlara dokunabilsin, onları kutsasın diye.
Şimdi de aynı teşkilat organ mafyası, işte o kimsesizler meselesi, oraya da vurgu yapmak lazım zannediyorum.
Evet. Evet.
Bu arada Başbuğ Kerim Kul bu konuyla ilgili bir kitap yazmıştı. O kitabı da gösterirsen
Evet. Şimdi bu kitapta yani her şeyi açık ve net olarak detaylarıyla, belgeleriyle birlikte açıkladık.
açıkla. Evet.
Yaklaşık bir senedir de piyasada.
Çok geniş bir şekilde Kıyamet Alametleri kitabında konu yer alıyor.
Evet. Evet.
Evet. Gelelim oradaki organ ticaretine.
Evet. Şimdi Sai Baba organ nakliyle orantılı olarak bir hastanesi var. Orta Asya, Doğu Asya'da, Doğu Asya'nın en büyük ikinci hastanesi. Bu hastanenin özelliği ve ne ve nasıl açılmıştır? Şimdi isim vermek ne kadar doğrudur da
Hastanenin ismi mi?
kafenin ismi.
Orada mı burada mı?
Yani burada da var.
Burada da varsa vermeyelim isim.
Vardı, kapandı. Vermemek doğru olur. En azından hani reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Vermeyelim. Olmaz.
Isaac Tiger diyelim bu kafelerin sahibi.
Aha. Aha.
Sai Baba, sözüm ona, Isaac Tiger bunalıma giriyor, intihara kalkışıyor ve her üç intiharında da güya Sai Baba onu kurtarıyor.
Çok güzel.
Sai Baba en sonunda bunu yanına çağırıyor yine ruhsal yollardan ve Sai Baba diyor ki sen ülkene git, ufak bir kafe aç diyor. Ondan sonra kafeyi açıyor, büyüyor büyüyor ama diyor tek bir şartla sana yardımcı olurum diyor. İşte Kazandığının yarısını ben alacağım diyor. Ondan sonra gerçekten ufak kafe dünyanın en meşhur kafeleri oluyor.
Türkiye'de şu anda çok mu kafede?
Ankara'da vardı, sanırım kapandı o da, şu anda faaliyet göstermiyor diye biliyorum.
Neydi o kafenin ismi?
Hard Rock Cafe.
Efendim?
Hard Rock Kafeler.
Hadra, tamam.
İngiltere'de sanırım merkezi yerleri.
Hı hı hı.
Isaac Tigrett gerçekten dünyada yayıldığı zamanı çok iyi hatırlıyorum. Bir anda işte tişörtleri falan çıktı, her yerde kafeleri falan.
Hı hı.
Bir anda milyarder oluyor. Dolar milyarderi. Ondan sonra ve kazandığı paranın güya iddialarına göre ve sözünde duruyor.
Sayı Baba'nın himmetiyle. <laughs>
Sai Baba'ya gidiyor. Kazancının yarısını Sai Baba'ya bağışlıyor. Sai Baba da bu paranın 100 milyon dolar olduğu iddia ediliyor ama net bir rakamı vermiyor. Ve 100 milyon dolara ses çıkarmıyor Sai Baba. Üstü olabilirdi. Ve bu parayla Doğu Asya'nın en büyük hastanesi kuruluyor. Bu hastanenin özelliği burada yapılan faaliyetlerde, operasyonlarda, tedavilerde para alınmıyor. Ve orada çalışan işçiler de parasız çalışıyor. Şimdi buradaki doktorlar kim ki? O hastanede, yani o kadar önemli, dünyanın en büyük organ nakil hastanelerinden bir tanesi bir de. Böbrek, karaciğer, kalp nakli falan yapılıyor burada. Neden para almıyorlar ki? Hani birçok ülkede dudak uçuklatacak paralarla nakiller yapılıyor. Her hastanede yapamıyor. Sağlık Bakanlığı'nın izin vermiş olması gerekiyor. Bunun sebebi de Amerika'da diyelim daha büyük tıbbın geliştiği diğer ülkelerdeki ünlü cerrahlar, hepsi değil tabii ki, belli cerrahlar yıllık izinlerinin bir bölümünü burada çalışabilecek zamanlara denk getiriyorlar.
Hı hı hı.
Bu insanlar birbirleriyle koordineli ve yıllık izinlerinde bu hastaneye geliyorlar ve o hastanede organ nakil şeyleri yapıyorlar, ameliyatları yapıyorlar. Ve bu hastanede tedavi olabilmenin tek şartı fakir olmak. Yani fakir ve kimsesizleri tercih ediyorlar.
Fakir ve kimsesiz olmak.
Fakir olmanın temel şeysi, şartları, ama kimsesizleri sorgusuz sualsiz kabul ediyorlar.
Çünkü
Çünkü bu insanlar kendini savunabilecek ya da bir avukat tutabilecek ya da arkalarında onu arayabilecek akrabaları, eşi, dostu yok. Neden yok? Yani ne için yok? Neden eşi dostu arasın ki hastanede tedavi olan bir insanı
yani
takip etsin? Sebebi de burada bu insanların bir şekilde ölüyorlar bu hastanede. Sebep işte tansiyonu çıktı, öldü.
kalbi durdu, öldü.
Kalbi durdu, öldü, işte canlandıramadık ve o insanlar yakılıyorlar. Biliyorsunuz Hindistan'da ölü yakmak adettir ve ortada delil kalmıyor.
Hı hı hı. Hı hı.
Peki yakana kadar bu hastaya, bu kadavraya ne oluyor? İşe yarayan bütün organları içi boşaltılıyor ve
İçi boşaltı.
Organ ticareti olarak kullanılıyor.
Organ ticaretinde maalesef uluslararası piyasada bu insanların çok yüksek miktarlara satılıyorlar.
Hı hı. Şimdi Aron Bey'e döneceğim. Bu konuyla ilgili bir soru yönelteceğim. Şimdi bu tartışmayı nereden açtık? İşte iki rekat yoga namaz gibidir diyen Sayın Profesör Doktor Salih Akdemir'in söyleminden hareketle bu konuyu açtık. Şimdi burası Sai Baba meselesini izlediniz. İşte mucize, altın yumurtluyor, Tanrı olduğunu iddia ediyor, işte önünde secde ediyorlar vesaire vesaire. Nasıl bakıyorsunuz? Yani bugün Müslümansınız ama dün Museviydiniz. Musevilik nasıl bakıyor? Müslümanlığın nasıl baktığını? Tek tanrılı dinler, bu pencereden bir bakarsak ne dersiniz?
Şöyle düşünüyorum. Yüce Yaratan, bizi yaratan Efendimiz'dir. Bizler sadece Yüce Allah'a ibadet ederiz. O birdir, o tektir ve biz ona secde ederiz ve ona ibadet ederiz efendim. Yüce Allah'tan başka bir kimseyi putlaştırmak büyük bir günahtır.
Son derece <laughs> öz oldu, güzel de oldu aslında. Yani secde edecek birisi varsa tüm dinler Allah'a secde etmeyi emreder.
Evet.
İnsana secde etmek doğru değildir, günahtır dediniz. Şimdi bir ara vereceğiz ama o araya İbranice bir ilahiyle gitsek nasıl olur? Kısa bir reklam arasına gideceğiz ama reklam arasına İbranice bir ilahiyle gidelim isterseniz. Buyurun.
Baş üstüne efendim. O dehaki anitani vateili şua o dehaki anitani vatili şua even masu abonim ayet alle roş bina even masu abonim ayet alle roş bina Met Adonai ayet azot iniflat benenu Met Adonai ayet azot iniflat benenu ze ayo as Adonai nagila venisim mehabo ze ayom as Adonai nagila venisim mehabo.